Konumuz meşhum korona. Saçmaladık, korona değil, korona. Olması hikaye kendi kendimize icat çıkarmamak. Yani Covid on dokuz, yani iki bin on dokuz yılının koronası daha önceki türlerinden biraz farklı, biraz daha sarsıcı. Ee, ne olduğunu bilmiyoruz. Gerçeğimiz bu. Bugün konumuz korona. Evet, korona aslında taç, taçlı bir virüs tipi. Yaklaşık iki bin on yılından beri türevleriyle tanışmış idik. SARS'la, MARS'la falan öyle. E, diyenlerin yalancısıyız tabii ki. Hekimlerin, biyologların işi bu. Bize anlatıldığı kadar söyleyebilirim. Bakteriden küçük bir zerrecik. Havada, yerde, gökte, her yerde durabiliyor. Canlı mı cansız mı belli değil. Bizim üzerimize gelince bizimle birlikte yaşam buluyor. Bizden aslında sömürü düzeniyle yaşıyor yani. Çoğalıyor. Sonra bizi yavaş yavaş e, yemeye başlıyor, öyle diyelim. Bakteriden daha küçük olduğu için bakteriye karşı üretilen ilaçlar da kullanılamıyor. Şimdi en basit tanımı bu olsa gerek. Hani laf bana düşmez ama neticede kısa bir tanım yapalım dedik. Gözle görülmez, elle tutulmaz, bilime inanmamızı, evrime tanışmamızı sağlayan değişik bir parçacık. Valla delilikte sınır tanımıyoruz, tanımıyorduk zaten. İyice çıldırma noktasına gelmiştik. Şimdi giderek böyle bir başka bir cinnet boyutuna doğru da evriliyoruz. Doğru yani sürekli evde oturmak mesela çıldırtacak. Farklı sıkıntılar bizde belirecek. Bütün bu sıkıntıların ötesinde kişisel olarak sağlıkla ilgili sıkıntıların yanı sıra ruhsal sıkıntılarımız oluşacak. En büyük derdimiz korku tabii ki. Bu korku dağı bizi sardıkça daha da çıldırma aşamasına gelebiliriz. Aslında çıldırmaya başladık bile. Çeşitli boyutlarını da göreceğiz gibi görünüyor. Yeniden evriliyoruz, eğitileceğiz herhalde bu yeni düzene alışıncaya kadar ciddi bir dönem ve dönemeç bizi bekliyor. Korku aslında bizi en çok e, yöneten, yönlendiren, en fazla bizi oyalayan, bütün diğer duygularımızı derinden sarsan, hatta bastıran en önemli duygumuz korku. Korkuyla yönetilmek kadar kolay hiçbir şey de yoktur. Aslında toplum kurucular bunu bilirler. Ağırlıklı olarak da bizi korkularımızla yönetir ve yönlendirirler. Şimdi vahim olarak komplo teorileri, değişik değişik varsayımlar da ortaya çıktı. Korkudan kurtulmaya çalıştıkça maalesef içinde bulunduğumuz şartları algılayamaz hale geliyoruz.
Gerçeklikten kopuyoruz. Mevcut zekamız olabilir en alt seviyeye düşüyor. Maalesef hikayenin böyle bir başka boyutu var. Yani korkmaktan korkmak en doğru olan. Korkmayalım, çözüm bulalım. Mutlaka bulmamız gerekiyor çünkü korkmak hakikaten bizi sadece çaresizliğe doğru yöneltecek şey. Davranış modelleri geliştirmemiz gerekir. Bir defa bu virüs saldırısı dünyanın ilk kez bu kadar yoğun karşılaştığı bir durum. Herkes şaşkın durumda. Anlamaya çalışıyor. Ama hiç şüphesiz ki son karşılaşacağımız değil. Dolayısıyla bunu biraz tatbikat gibi de düşünebiliriz işin aslı. Yarın öbür gün durumlar, yeni gelişmeler oldukça ona karşı da biraz önlem almış oluruz. Nasıl yapacağız? Bir defa en önemli çözüm problemi doğru tanımlamakla ortaya konabilir. Covid on dokuz, yani iki bin on dokuz yılının koronası daha önceki türlerinden biraz farklı, biraz daha sarsıcı. Ee, ne olduğunu bilmiyoruz. Gerçeğimiz bu. Ne kadar yayılım gösterdiğini, neyle durdurulabildiğini, nelere sebep olabileceğini doğru dürüst bilmiyoruz. Dolayısıyla bilmediğimizi kabullenerek başlayabiliriz. Virüsün yayılımını çözmeye çalışmak ve doktorculuk oynamak yerine kendimiz kendimizle ilgili neler yapabiliriz? Bir de ona konsantre olabiliriz. Biz evde oturduğumuzu kabullenerek başlamalı. E, kaçabileceğimiz en iyi yer ev. Evde de çıldırmadan, birbirimizi çıldırtmadan bu süreci geçirebilmeyi öğrenmek belki de en önemli kısım bu. En azından temizlikle tanıştık yirmi birinci yüzyılda bir defa. Genç meslektaşlarım, öğrencilerim bazen serzenişte bulunuyorlar. Hocam bu çağ bu nedir ya falan diye. Yani çağ gelişti, evet teknik aletler kullanıyoruz ama gördük ki dünya genelinde anaokul düzeyinde bile değiliz. El yıkamayı öğreniyoruz henüz. Türkler, çılgın Türkler titizlik konusunda başka millet tanımam. Bir de Japonlar var bu konuda hassas. Yani çıldırdık tabii. İşin aslı şöyle, keşke e, önce algımızı koronadan korunmak değil de yaymamaya çalışmaya konsantre etseydik. Şimdi bu titizlik tabii bir çılgın yarışa doğru döndü. Herkes artık gerçekten yani eşini üç saatte bekleten var balkonda marketten sonra havalansın diye. E, bu kadar acımasız olmamak lazım. Bir kahve falan verin bari. E, işin şakası bir tarafı hakikaten çıldırmak üzereyiz. Yani her dokunduğumuz yerde bir kez daha koşup el yıkamak, o kadar da abartmak doğru değil diye düşünüyorum.
Yani iki üç saatte bir elimizi yıkayalım mutlaka. Bu neticede virüsün de böyle dokundum, geldi içime sindi, girdi, ele geçirdi beni gibi bir durumu yok. Kendi kendimizi buna çok fazla maruz bırakmamak. Dolayısıyla evet, tabii ki dışarıdan gelen şeyleri steril etmekte fayda var. Birkaç saat havalandırmakta fayda var. En azından bilim adamları öyle söylüyor. Bilim insanlarını takip etmemiz gerekiyor. Hikaye kendi kendimize icat çıkarmamak. Yani e, damacananın dışını çamaşır suyuyla yıkamak olabilitesi olan bir şey ama içine de çamaşır suyu koyalım, içini de yıkayalım falan derken zıvanadan çıkacağız gibi. Neticede bütün bu kimyasalların da bize zararı var. E, hiçbir şeyin aşırısına kaçmak doğru değil. Bilim insanlarını dinlememiz gerekiyor. E, bilim insanını derken yani tabii ki herkesin bir bilgi seviyesi ve bilim dalı uzmanlar açısından söylüyorum var. Ben psikoloğum. Dolayısıyla ben psikolojik boyutunu konuşmalıyım. Aslında bu sorularda böyle çok ahkam kesmek doğru değil. Hikayenin özünü doğru kişilerden doğru referansla ele almak lazım. E, bu noktada belki de en çok unuttuğumuz ve en çok elimize e, mahkum olduğu sağlık çalışanlarını duymak ve dinlemek durumundayız. Onların da e, enfeksiyon hastalıkları başta olmak üzere e, işin kompetanlarını belki dinlemeyi tercih etmeliyiz. Hikaye özetle bu. E, onun dışında da psikolojimizi düzgün tutabilmek adına bilim insanlarının yolunda ilerlerken her işin biraz abartısını yapmayı seviyoruz biz. Mesela su içmek iyidir deyince altı litre, on litre içenler var. Yani bu düzeyini çok doğru belirleyebilmek gerekir. Doğru miktar en önemli şeylerden bir tanesi. Her tür tehdit, her tür delilik, her tür dengesizlik ve her tür sıkıntı ortamında e, psikolojik olarak en büyük gücümüz gülümseyin. Bol bol gülümseyin.